Ben arkandayım. Bana yol göster.
Dur göstereceğim, dur cam basıyorum.
Allah'ım. Bu nereden çıktı şimdi? Bu nereden çıktı?
Size yardım. Dur dur geldim. Vuramadım lan. Geliyor geliyor.
Tamam nerede? Geldik.
Geldiniz mi? Hepiniz burada mısınız?
Evet.
Karı nerede?
Hayır.
Herkes kurtuldu mu?
Ya oğlum niye basıyorsun bir dur. Volkan nerede?
Orospu benim peşimde. Orospu benim peşimde. Oha bir bar canım kaldı.
Kaç kaç geldi Volkan geldi.
Gel gel gel, çık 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 çık, çabuk çık gel.
Yarım bar canla kaçtım. Yarım bar canla kaçtım.